Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlarım. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Evet arkadaşlar, biz iki gündür, bugündü yarındı temizlik yapacaktık. Yapamadık. Çok şükür evlerimizi süpürdük. Buranın sobasını kaldırdım. Perdesini falan değiştirdim. Camlarını sildik. Burayı temizledik arkadaşlar. Mutfağı da temizledik. Ama yatak odamızla katı evimiz, banyo yapacağımız yerimiz duruyordu arkadaşlar. Bir gün Perşembe pazarına gittik. Bugün de Hümeyra Aksaray'a gitti arkadaşlar. Yusuf hastaydı. Biraz da kendilerine bayramcalık almaya gittiler. Öyle kaldı. Bugün de bir fırtına vardı arkadaşlar. Çok kötüydü, anlatamam. Vallahi toz, duman, aynı kıyamet günü gibiydi. Annemin sobasını almaya gittik Gamber'ine. Vallahi göz gözü görmüyordu. Yollarda arabalar durmuş, dörtlüleri yakmışlar. O yüzden arkadaşlar biz de ne yapıyoruz? Enes'im çekyatlarımızın kıyını köşesini siliyor. Kollarını siliyor. Silinecek kaldıydı. Dediğim gibi iki gündür elimiz değmedi arkadaşlar. Bizim saatimiz 1:30 arkadaşlar. Neva'ya avuttum ben. Neva'dan dolayı da hani iş göremedim arkadaşlar. Evet, şöyle çıkarttık. Mutfağım zaten temiz arkadaşlar. Burayı çıkarttık. Bir kapat hele Enes, Gamber. Evet arkadaşlar, bir sıcak burası berbat. Bildiğiniz gibi değil. Havasız. Hava alacak yer yok ya arkadaşlar. Çok rutubetli. Gerçekten de değil mi Gamber? Rutubeti çok pasaklı, böyle bir değişik kokusu var. Evet arkadaşlar, buraya turşularımı koyduydum ya arkadaşlar. Turşularımı işte elime geçen ıvırımı zıvırımı koydum. Koyduğuma da pişman oldum arkadaşlar. Niye diye sorarsanız çünkü havasızlıktan turşularım da bozuldu. Ben zaman geçti ama öyle anladım. Efendim annem. Tamam annem, koy işi de hadi. Ondan sonra şimdi buramızı temizliyor Gamber'ine. Ya da yarına da kalırsa biz ne bitirebiliriz ne görebiliriz. Hayatımızı da bir görseniz arkadaşlar. Yemin ederim sanki bir bizim hayata esmiş o rüzgar. Olan pasak bizim kapımızın önünde. Yani hiç temizlememişsin gibi, süpürmemişsin gibi berbat bir hali var. Evet, biz de bugün Gamber'le kafa kafaya verdik. En iyisi bugün temizleyelim. Yarın işimiz hafiflesin. Yani öyle düşündük.
Selamünaleyküm ablalarım. Yeni videomuza hoş geldiniz annem kanalına. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz soracak olursanız gördüğünüz gibi.
<laughs> Bizim iş bitmezdi.
Çalışmaya devam aynen.
Çalışmaya devam. Esasında bizim işimiz bitmez arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sen süpüre dur annem. Arkadaşlar daha bir de bizim burada sanki böyle bir sümüklü böcek var gibi geldi gözüme. Şöyle bir ışılar gibi oldu. Buralara da tuz atacak Gamber süpürdükten sonra şu kenarlara, kıyılara, köşelere. Bence buradan çıkıyor Gamber. Şuradan çıkıyor bence.
Bakacağım.
Yapılacak da kaldı işte arkadaşlar. Yapamadık, edemedik. Öyle kaldı. Bilmiyorum artık ne olur. Yapar mıyız, yapamaz mıyız? Kaç kalm Enes'im?
Kapattın mı şeyi? Hah, evet arkadaşlar buraları da çıkarttık böyle. Şimdi iyileştirecek. Lambayı hala gamber Enes. Şöyle hep kapının önüne attık arkadaşlar. Turşularımızı neyime attık. Dışarıya halıyı çıkarttım. Çok nemli.
Bunları da atacağım.
Çok nemlenmiş.
Bunları da atacağım.
Yok la ne yapması? İyileştirecek öyle işe yaramayanları atacağım. İşe yaramayanları alacağım geri.
Bunlar olmuş mu? Oldu.
Onları tuzlayacağım da öyle olacak. Şöyle çıkarttık arkadaşlar. Katkı evini iyileştireceğim. Katkı evine koyacağım. Turşularım orada bozuldu havasızlıktan. Şuraya bir bakın arkadaşlar.
Bir turşusu hangisi?
Şurada pasa bir bakın. Hep burada. Hep burada. Yarın da Kemal burayı temizleyecek hayatı. Yarın Kemal'e ait burası da.
Süpürün burayı bir tertemiz.
Yarın sabahına. İşe yaramayanları da attık da alacağım. İşe yarayanları alırım. İşe yaramayanları da yakar ateş veririk. Katkı evimizi de açalım Enes'in bir. Girdi annem. Bugün temizleyelim arkadaşlar da yarına kalmasın. Yarına da bir yatak odalarım kalır. Onu da hallederim yarına. Hümeyra'm da geldi miydi? Evet arkadaşlar şunları falan atacağım buradan. Burada fazla bir eşyalar yok. Şu karşıdaki malzemelerimi. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar da. Şuralarda şimdi dağıttım. Malzeme aradım. Kemal'in güvencillerini kap aradım arkadaşlar. Kuva aradım. Burada kuvayı buldum. Onun içinde de malzemeler varmış. Şöyle bir yerleştireyim arkadaşlar. Şu soğanlarımızı atalım. Şunları yukarıya götüreceğim. Ondan sonra bir temizleyelim arkadaşlar. Temizledikten sonra inşallah tekrar görüşürüz. Öf, nasıl sıcak. O ne gamber Enes?
İstediğimiz oraya girse.
Evet arkadaşlar.
Et mi girse?
Herkese günaydın.
Ya oğlum şu bunun üstü var ya. Üstünün altı buraya karşılıklı çektim mi bak hava geldi. Üstü boşalmış iyi girmiyor yani içine.
Otur Enes. Günaydın dibe Enes.
Günaydın.
Ana yüzünü yıkadın mı?
Yıkadı yıkadı.
Üstüne su döktüm.
Evet arkadaşlar. Ben şöyle kahvaltıyı hazırladım geldim. Hazırladım geldim diyeceğim. Hazırladım. Geldim derken de annemin yanından geldim canlar. Bugün herkesin de küçük arifesi mübarek olsun herkese. Hayırlı olsun inşallah. Her şeyin.
Güzel kalmışsın. Ya orayı iş ya.
Evet arkadaşlar gittim.
Bak güzel oldu.
Annemin de hayır duasını aldım geldim. Sabah saat 9.30'muş gittim.
Bir oran güzel oldu. Bak buraya baksana.
Bir banyosunu yaptırdım geldim.
Buralar hep aynı bak.
Bir sürü dua etti.
Niye bakıyorsunuz?
Burası yumuşak.
Oradan sonra da geldim. Kahvaltımızı hazırladım arkadaşlar.
Buna başka ekmek kalmamış.
Çayımı demledim. Annem de çay içmemişmiş ya. Ben dedim içemem annem şimdi geç kalırım. Evet arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz ya?
Selamlar, selam arkadaşlar. Herkese hayırlı bayramlar.
Arifeler.
Hayırlı bayramlar, yarın bayram.
Daha yarına çekeceğim ben onu.
Gamberciğim yoruldun mu?
Selam dostlarım. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Dedin ya la. <laughs> Bir daha diyorum.
Ne zaman?
Akşam dedin ya arkadaşlar.
Gece saat 3'e kadar buraları temizledik arkadaşlar.
Temiz.
Jandarma geldi. <laughs> Kamber daha bir de karpuz yedik arkadaşlar akşam gece saat 3'te.
Üçüdü. Gamber de Hasan abim geldi diyor. Hasan abim niye gelsin lan diyorum gecenin üçünde diyor. Bir gitti elinde sinirlerine.
Onda buradan çıkan pislikleri de götürdü Kamber, o orada yakmış. Tam orada çöpün orada.
He.
Biz de tam karpuz yiyorduk. Bu da karpuz kabuğunu götüreceğiydi. Dışarıya araba durdu herhalde Kamber'dim gece saat 3. Kamber karpuz kabuğuyla gidiyordu. Tam kapıya varınca geri bir dönüş yaptı.
He.
Karpuz kabuklarını hep dökmüş oraya.
<laughs>
Yola. Ne olan dedim, niye kaçıp geliyorsun? Jandarma var, jandarma var diyor. Ondan ayrı çıktım yanına, tanıdıklarımız sağ olsunlar. Dedi bunu niye yaktın dedi. Ben dedim böyle böyle dedim. Ha iyi o zaman dedi. Biz de bir şeyle marketi yakmışlar gecenin bir de 3'ü dedi. Dedim bayram temizliği yapıyordum gayrı.
Neyse size afiyet olsun. Ben bir temizlediğim yerleri bir göstereyim.
Ne?
Evet arkadaşlar saat gecenin üçünde Gamber'i tekrar tekrar yine aynı şeyi diyorlar. Yazık uyku semesi olduğu için. Evet arkadaşlar
Bak konuşuyordum, konuşuyordum, ağzını aldı gitti oğlum gelmiyor.
şöyle <laughs> topladım. Evet arkadaşlar, oh çok şükür Allah'ıma bayram temiz. Bayram temizliği niye böyle zor olur ki Kemal? Her yer niye tekrar her yeri baştan silen ki? Evet arkadaşlar şuramın lambasını da yakayım da. Evet. Buradan kaldırdım arkadaşlar. Buralara hep tuz attım. Şöyle. Çamaşırımı da attım. Yorgan yüzlerimi attım. Çarşaflarımı attım. Onlar yıkanıyor arkadaşlar. Burayı boşalttım ya. Aman çok şey diyor havasız olduğundan. Her şey carı kokuyor burada. O yüzden de çarptım attım. Şunların da yıkanacaklar arkadaşlar. Yatak odamı topladım. Ama yatak odamı topladım arkadaşlar da şöyle bir öyle temizlik yapmadım daha. Sadece toparladım şöyle. Yenikten silinecek, süpürülecek buralar. O yüzden burayı fazla şey yapmadım. Kat evimi temizledim canlarım.
Kulağıma ne kulağıma.
Çok güzel oldu ama. Allah bismillah. Evet arkadaşlar şöyle sildik, süpürdük gamberimle, Enes'imle. Hep tekrar yerleştirdim. Fazlalıkları attım arkadaşlar. Ben fazlalıklarında garsambaları, kalabalığı hiç sevmem. O yüzden de fazla kalabalığım çıkmadı çok şükür akşam. Şu turşularımı atılacakları attım gamberle. Konulacakları koyduk. Buraya getirdim arkadaşlar. Buraya düzdüm.
Çok da güzel oldu. Buranın yine şöyle bir penceresi var. Hava alıyor her zaman için. Şöyle. Güneş görüyor, hava alıyor. Mahvoldu vallahi. Ben de ne bileyim orası küçük değil, temiz değil yaptık. Orası da mahvoldu. O yüzden de bir de dışarımı göstereyim arkadaşlar. Dışarıyı temizlemedim ama kalabalıklarımı aldım. Çamaşırlarım vardı. Onları çıktım, geri tile attım. Şöyle buramda akşamki kalabalığı gitti arkadaşlar. Bir de çamaşırlarım var. Onları alacağım. Süpürdüm de yine Kemal bugün süpürecek bir hayatımızı. Hayat temizliği yapacak. Benim de bir yatak odam kaldı. Çektirilecek. Kapısı camı silinecek. Ondan sonra cama bitti çok şükür. Evet arkadaşlar, bize afiyet olsun. Ya değilse bunlar melemeni bitirecekler. Evet arkadaşlar. Biz Aksaray'dan geldik. Apar topar. Hemen abdestimizi aldık. Enes'im, Gamber'im üçümüz geldik arkadaşlar. Gamber anneannesini de getirmeye gitti. Annem de çok istiyordu mezara gelmeye. Babamın yanına, halalarımın yanına. Onu almaya gitti. Şimdi Enes suyunu dola dursun. Öyle bir insan var ki arkadaşlar, mezarlığında insanlar var. Hep ziyarete gelmişler. Şimdi ıcığı çıkımdır, ıcığı çıkmamdır, bir şeynemdirlerdi. Ben mezarlığa girmedim. Annem bekliyorum arkadaşlar. Çok insanlar var. Hep ziyarete gelmişler. Arabaları falan bir göreceğiniz arkadaşlar. Sırası üstüne. Yani su dökmeye su şeyi bulamadık. Sağ olsun Sami Yusuf buradaymış da sıhletine gitti aldı geldi. <clears throat> Her yer insan arkadaşlar. Herkes eşini, dostunu, annesini, babasını, bacısını, kardeşini ziyarete gelmiş. Bugün Arefe olduğu için ziyarete gelenleri mesela ziyaret etmeye geldiği kişileri görürmüş. Mesela ben, babam, kaynanam, kaynatam, dedem, anneannem, babaannem diyeyim yani hepsini ziyaret edeceğimiz için onlar bizi görürmüş arkadaşlar. O yüzden biz de bugünü kaçırmayalım dedik. Her zaman ben heveslenirim arkadaşlar. Her zaman illa bir şey sorun çıkar ama bugün hiç bakmadım bile vallahi. Hayat süpüreceğiydi Kemal, sen süpür dedim. Biz Gamber'le gidelim. Gamber de annem alsın gelsin. Şunlar da şekil herhalde. Sibel yengengil. Bilmiyorum da onlara benzettim. He la, değil mi?
Onlara benzettim ama bilmiyorum valla. Biz de gidelim. Annem alsın gelsin Gamber, öyle girelim değil mi? Aslında gidelim okuya duralım babamı. Suyunu falan döke duralım.
Annenin bir gelsin.
Tekrar bir daha şey derik.
Annenin bir gelsin hep beraber.
Ne mi? Evet arkadaşlar şöyle selamımızı vererek girdik mezarımıza. Annem de geldi arkadaşlar. Gamberine de su doldu. Enesine gamberine. Şöyle. Allah'ım herkesin kabrini nurundan doldursun. Allah'ım herkesi korktuğundan korusun. Ya Rabbim yar ve yardımcılar olsun. Ne diyelim arkadaşlar? Elimizden bir şey gelmez. Çıkmayayım diyeyim.
Anne.
Evet arkadaşlar babam mezarında suladı Gambergil. Şu dala da dökseydin elini Gamber.
Bu dalda rüzgar kırmış.
Ana!
Hidayet.
Hadi.
Şu dala dök de yine de çatlasın oğlum. Hiç görmüyorum ben de.
Şuna bak.
İşte dedeğin mezarından.
Kimin ya?
O da bu dedeğin oğlum. O da ayağıcı.
Yok anne bunlar. Gül ne bunlar?
İyi gül gül. He. Zaten tutkunu da oğlum.
5-6 tane var bende.
Bundan var mı?
Ufak. Bak çam da. Onu kırma.
Alakası yok. Şeyinin şeysi mi akmış bir babam söylüyor.
Sıyrılacak anne şey. Şöyle baksana bakıyor da.
Yetişirse kaldırsak acını.
Hadi şöyle geç hadi.
Acıyla kalkmaz zaten.
De korurum seni. Otur da bir oku.
Nereden
Otur dua et. Zaten kalkmış ya. Oh, Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu fal şeyle kazıyacak. Ispartalar. Görüyor musun?
Sami Yusuf.
Evet arkadaşlar dünkü rüzgardan bir de budadılardı. Babamın çam ağacı kırılmış. Onu da buraya koymuşlar. Onu da alsan iyi olur. Ben biraz da şuraya koyuyorum.
Al da şöyle.
Evet.
İnceltmişler, çok ince.
Hı? İşte kırmış.
Kırılmış arkadaşlar.
Dede orada.
Evet arkadaşlar şöyle çekerek gideyim mezarlarımızı. Annemle dayım da bacısının yanında. Hadi geç de oku.
Bu mu budur bak bu.
He he Arife Topçu yazıyor ya. Evet arkadaşlar. Şurada İsmet emmimin Allah bilir. O hele Gamber yazıyor mu? Yazmıyor mu? Nerede ki? Yola aynı yerdeydi. Nihal demişmiş ya aynı yere şimdi.
Buraymış güzel.
He he. Evet arkadaşlar.
Bu mu ki emin misiniz?
İsmi yazar ya. Bunun ismi yok tam mı?
Dur şu bu ikisi aynı aynen bu.
Bu.
Birini buna dikmişler, birini harfine.
Erik dalı dikmişler. Evet arkadaşlar. Bunlar da İsmet emmimin Arife nenem aralarında 40 gün geçti arkadaşlar. 40 gün sonra da emmim vefat etti. Allah'ım tekrar ikisini geri kavuşturdu arkadaşlar. El eteğe koymadı. Kurban olduğum Allah'ım. Gamber Enes burada İsmet emminin Arife neneymiş.
Şuna incik daha yok Enes.
Gel şitte tut da bir o, ben okuyayım al annem.
Dur ben döküm.
Gamber. He varacağım.
Allah maşallah.
Tut oğlum Gamber.
Bu şanı gibi bu nedir? Aşağıdan da göster aşağıdan. Yanına ilk konuşmaymış.
Dök Enes dök.
İsmet emminim oğlum.
Ne? Şurada.
Dök Enes dök.
Allah'ım korktuklarından korusun, kurban olduğum Allah'ım Allah'ım. Yandım gittikçe kanı kanı rahmet eylesin ikisine de. Müslüm'ün Mehmet dayımın mezarının arasında da iki mezar var.
Bu da İsmet ne mi? Al İsmet Emre.
İsmet emmi. Halamın kimi İsmet?
İşte.
Halayınkini dök hadi halayınkini.
Hani?
Hadi ben halayınkini dök.
İşte önümde. İşte annem deydi önümde.
Şu.
He.
Ama burası su orada döksün anne, hep su.
Bizden döktüm oraya iki tane iki patladı.
Hadi dök oğlum, orada dök.
Döktü o mezar çöksün.
Bir
Anne öbür halamın adı neydi?
Havana.
Ha, şu kimmiş ya? Havana. Onun gerçi te başta da.
Nasıl nane bitmiş ya. Ha. Babama biz de nane diksek anne.
Hı.
Nasıl güzel nanesi bitmiş ya.
Ondan birden aldılar sonra.
Allah'ım kanı kanı rahmet eylesin, kurban oldum Allah'ım. Bütün geçmişlerin ruhlarına bağışlıyorum ciğerim Allah'ım.
Nasıl evlatlarım
Hepsini korktuğundan koru ya Rabbim. Kapat Enes Kamber.
Burayı da tutmuşlar şey o.
İyi.
Burayı da tutmuşlar.
He, orayı da tutmuşlar işte bak. Burası da annemin babasının mezarı arkadaşlar. Mükrem'in dedemin. Annemi getirdik. İnşallah hepsini de okuduk. Anne duanı da kesimde Rahim oğlu Erhan Topçu diyor. Rahim abimin oğlu mu o da?
Erhan şu nasıl sırağa bak hele.
He he. Oh anne, oh anne. Kerzi. Evet arkadaşlar. Annemle babamın mezarına da geldik. Şöyle gülü çok güzel açmış. Kezban dünürünü de getirdik arkadaşlar. Hep beraber ziyarete geldik. Enes. Ha, otur yanına çömü. Oturmaya gerek yok. Ayakta da olur.
Hangisi?